Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız kalemlerimizi, defterlerimizi çıkaralım. Dersimize başlayalım. Bakalım bugün birlikte neler öğreneceğiz? Bugün sizinle günlük rutini öğreneceğiz. Birkaç tane de farklı şey öğreneceğiz. Hazır mıyız? Tamam, hadi başlıyorum. Hemen resme bak bakalım. Ne görüyorsun? Burada biri var. Adı ne? Ece. Ece var değil mi? Peki Ece nerede? Hemen inceleyelim. Burada bir yatak var. Yatağın üstünde oyuncak ayı var, gördün mü? Evet. Başka? Çanta var. Pembe bir çanta. Burada masa var. Küçük bir sandalye var. Dolap var Ece'nin giysileri içinde, değil mi? Başka? Pencere var. Dışarıda da kocaman sarı bir güneş var, değil mi? Ece'nin odasındayız. Bakalım Ece bize bir şeyler söylüyor. Ne diyor? Diyor ki Ece, merhaba arkadaşlar. Ben hafta sonları erken uyanıyorum. Uyandıktan sonra yatağımı topluyorum. Aferin Ece'ye, ne diyor? Merhaba arkadaşlar. Ben hafta sonları erken uyanıyorum. Uyandıktan sonra yatağımı topluyorum diyor, değil mi? Ece uyanıyor, erken uyanıyor. Sonra yatağını topluyor. Aferin Ece'ye. Peki sonra ne yapıyor? Hemen bak bakalım nerede Ece? Ece nerede? Ayna var, lavabo var. Burada küvet var, evet. Başka? Burada dolap var, halı var, havlu var, değil mi? Klozet var burada, evet. E peki ne yapıyor Ece? Nerede? Ece banyoda, değil mi? Evet, burası bir banyo. Ece şu an banyoda. Bakalım ne yapıyor?
Diyor ki Ece, hani uyanıyorum dedi, yatağımı topluyorum. Sonra banyoya gidiyorum ve elimi, yüzümü yıkıyorum diyor. Ne diyor? Uyanıyorum dedi. Az önce ne dedi? Hafta sonları erken uyanıyorum. Evet. Sonra yatağımı topluyorum dedi. Sonra banyoya gidiyorum ve elimi, yüzümü yıkıyorum diyor. Sonra banyoya gidiyorum ve elimi, yüzümü yıkıyorum diyor. Devam edelim peki. Ne yapıyor acaba? Şimdi Ece'yi tanıyoruz. Peki bu kim? Ece'nin annesi değil mi? Evet, Ece'nin annesi. Neredeler? Mutfaktalar. Yemek masası var. Başka? Çaydanlık, tencere var. Evet, buzdolabı var. Çok güzel. Peki bakalım ne diyor Ece bize? Ne konuşuyorlar? Diyor ki Ece, anneme yardım etmek için mutfağa gidiyorum. Ne diyordu? Uyanıyorum, erken uyanıyorum. Yatağımı topluyorum. Sonra banyoya gidiyorum. Elimi, yüzümü yıkıyorum. Sonra ne yapıyor? Anneme yardım etmek için mutfağa gidiyorum diyor. Anneme yardım etmek için mutfağa gidiyorum. Babam gelene kadar sofrayı hazırlıyoruz. Ne diyor? Babam gelene kadar sofrayı hazırlıyoruz. Ece'nin elinde ne var? Hemen bak bakalım. Yumurta mı var Ece'nin elinde? Evet, burada yumurtalar var. Peki burada ne var? Burada da peynir var. Bir şey soracağım. Yumurta var, peynir var. Hafta sonu ne oldu? Sabah erken uyanıyorum dedi. Sonra geldi, anneme yardım ediyorum dedi. Elinde ne var? Yumurta ve peynir. Ne yapabilirler? Yumurta ve peyniri ne zaman yiyoruz biz? Kahvaltıda yiyoruz değil mi? Aferin size. Demek ki kahvaltı edecekler. Hemen bakalım. Çay da var burada. Peki ne dedi Ece? Babam gelene kadar sofrayı hazırlıyoruz. Babam gelene kadar sofrayı hazırlıyoruz. Evet, babası da geldi değil mi? Kim var şimdi burada? Ece, Ece'nin annesi, Ece'nin babası var. Kahvaltı ediyorlar. Ne var? Yumurtaları var değil mi? Evet, başka? Peynir, zeytin. Annesi ve babası çay içiyor. Ece portakal suyu içiyor sanırım. Hemen bir bakalım.
Diyor ki babam, annem ve ben kahvaltı ediyoruz. Babam, annem ve ben kahvaltı ediyoruz diyor. Sonra hep beraber sofrayı topluyoruz. Ne yapıyorlar? Babası, annesi ve Ece sofrayı birlikte topluyorlar değil mi? Evet, ne diyor Ece? Sonra hep beraber sofrayı topluyoruz. Hmm, şimdi evin başka bir bölümündeler. Bakalım Ece ne diyor? Kahvaltıdan sonra salona gidiyoruz. Annem ve babam kahve içiyorlar. Ne diyor? Kahvaltıdan sonra salona gidiyoruz. Annem ve babam kahve içiyorlar. Evet, babasının elinde kahveler var. Başka neler var? Hemen bak. Koltuk var mı? Evet, burada da bir koltuk var. Burada kitaplar var. Bir tane küçük sehpa var. Evet, başka çiçek var. Pencereler var. Saati görüyor musun? Evet, orada bir saat var. Ne diyor da Ece? Kahvaltıdan sonra salona gidiyoruz. Annem ve babam kahve içiyorlar diyordu. Evet, Ece nerede? Ece bahçede sanırım değil mi? Evet, ağaçlar, çiçekler var burada. Görüyor musun? Her yer yemyeşil. Evet, bir de kedi var. Görüyor musun kediyi? Çok güzel. Bakalım Ece bize ne söylüyor? Diyor ki, Boncuk ve ben oynamak için bahçeye çıkıyoruz. Boncuk ve ben oynamak için bahçeye çıkıyoruz diyor. Boncuk benim kedim. Boncuk kimmiş? Ece'nin kedisi. Gördün mü Boncuğu? Kedinin adı Boncuk. Ne diyor? Boncuk ve ben, Boncuk ve Ece oynamak için, oynamak için bahçeye çıkıyoruz diyor değil mi? Bahçeye çıkıyorlar. Boncuk benim kedim diyor. Boncuk benim kedim.
Sonra ne diyor? Annem ve babam mı? Şimdi anne ve babasını görüyor musun? Hayır. E neredeler? Ece bizi duyuyor sanki, diyor ki annem ve babam mı? Onlar ben eve gidene kadar gazete okuyorlar. Onlar ben eve gidene kadar gazete okuyorlar diyor. Ne diyor? Annem ve babam mı? Onlar ben eve gidene kadar gazete okuyorlar. Annesi ve babası gazete okuyorlar evde, değil mi? Ne diyor? Ben eve gidene kadar diyor. Tamam, devam edelim. Evet, Ece eve geldi. Diyor ki, ben de kitap okumak için salona gidiyorum. Ben de kitap okumak için salona gidiyorum. Saat on ikiye kadar kitap okuyoruz. Saat on ikiye kadar kitap okuyoruz diyor. Ne diyor? Ben de kitap okumak için salona gidiyorum. Saat on ikiye kadar kitap okuyoruz. Saat on iki olana kadar kitap okuyorlar değil mi? Evet, hemen bakalım. Annenin elinde kitap var, babanın elinde, Ece'nin elinde de kitap var. Ne güzel, hep birlikte kitap okuyorlar. Hadi bir son kez tekrar. Ben de kitap okumak için salona gidiyorum. Saat on ikiye kadar kitap okuyoruz. Neredeler sence? Parktalar galiba. Bilmem, bir bakalım. Ne diyor Ece? Öğleden sonra hep beraber parka gidiyoruz. Parkta bir saat yürüyoruz diyor. Ne diyor? Öğleden sonra hep beraber parka gidiyoruz. Parkta bir saat yürüyoruz diyor. Gördün değil mi? Parktalar. Evet, Ece, Ece'nin annesi, Ece'nin babası ve kedisi. Boncuk muydu adı? Evet, hep birlikte parktalar değil mi? Ne yapıyorlarmış? Diyor ki öğleden sonra hep beraber parka gidiyoruz. Parkta bir saat yürüyoruz diyor. Parkta bir saat yürüyoruz. Demek ki parkta hep birlikte yürüyorlar. Ne diyor bakalım Ece? Diyor ki Boncuk da bizimle geliyor. Boncuk parkı çok seviyor. Ne diyor? Boncuk da bizimle geliyor. Boncuk parkı çok seviyor diyor. Boncuk parkı çok seviyormuş değil mi? Sen de parkı seviyor musun?
Güzel. Ne diyor? Boncuk da bizimle geliyor. Boncuk parkı çok seviyor. Hemen devam edelim. Diyor ki parkta yürüdükten sonra eve gidiyoruz. Parkta yürüdükten sonra eve gidiyoruz diyor. Peki parka bir bakalım, neler var parkta? Buralara bir bak bakalım. Salıncak var, kaydırak var değil mi? Evet, başka ağaçlar var. Başka burada oturmak için yerler var değil mi? Bank diyoruz buna. Evet, oturmak için banklar var. Burada ne var? Burada bir çöp kutusu var. Görüyor musun? Çünkü niçin sizce çöp kutusu var? Çünkü yerlere çöp atmamalıyız değil mi? Evet, yerlere çöp atmayalım, çöplerimizi çöp kutusuna atalım diye burada çöp kutusu var. Başka? Top var. Evet, çocuklar oyun oynuyor demek ki. Çok güzel. Peki ne yapıyoruz dedi en son Ece? Parkta yürüdükten sonra eve gidiyoruz dedi. Evet, Ece evde. Parktan geldiler. Ece şu an evde. Ne yapıyor peki? Diyor ki eve geldikten sonra ellerimi yıkıyorum. Ne yapıyoruz? Dışarıya çıktık, parka gidiyoruz, markete gidiyoruz, okula gidiyoruz. Eve geldikten sonra ne yapıyoruz hemen? Ellerimizi yıkıyoruz. Aferin. Bu çok önemli. Diyor ki Ece, eve geldikten sonra ellerimi yıkıyorum diyor. Eve geldikten sonra ellerimi yıkıyorum diyor. Ece yine banyoda değil mi? Evet, ellerini yıkıyor. Peki sonra kıyafetimi değiştirmek için odama geliyorum. Kıyafetimi değiştirmek için odama geliyorum. Peki hemen bir bakalım. Ece'nin üstünde ne var? Nasıl bir elbise? Ece'nin üstünde mor bir elbise var değil mi? Ece'nin üstünde mor bir elbise var. Sonra ne diyor bize? Kıyafetimi değiştirmek için odama geliyorum diyor. Nasıl bir elbise var Ece'nin üstünde? Hemen bak bakalım. Pembe bir elbise. Küçük küçük noktalar var üzerinde değil mi? Evet, Ece'nin üzerinde değiştirdi artık kıyafetini. Çünkü zaten kıyafetimi değiştirmek için odama geliyorum demişti. Kıyafetini değiştirdi.
Sonra ne yapıyor bakalım? Diyor ki akşam yemeğine kadar ders çalışıyorum. Ne diyor? Akşam yemeğine kadar ders çalışıyorum diyor. Hadi bir kere daha, akşam yemeğine kadar ders çalışıyorum. Boncuk da burada değil mi? Evet, akşam yemeğine kadar ders çalışıyor Ece. Yemekten sonra Boncuk'la oynuyoruz diyor. Yemek yediler, bitti demek ki. Ne diyor? Yemekten sonra Boncuk'la oyun oynuyoruz. Yemekten sonra Boncuk'la oyun oynuyoruz diyor. Uyumadan önce dişlerimi fırçalıyorum. Uyumadan önce dişlerimi fırçalıyorum. Nerede Ece? Odasında. Artık yatağına yatmış değil mi? Diyor ki masal dinlemek için annemi bekliyorum. Masal dinlemek için annemi bekliyorum. Annem bana masal okuduktan sonra uyuyorum. Ne diyor? Masal dinlemek için annesi Ece'ye masal anlatıyor demek ki. Masal dinlemek için annemi bekliyorum. Annem bana masal okuduktan sonra uyuyorum. İyi geceler. Ne diyor? İyi geceler diyor değil mi? Evet. Şimdi biz Ece'nin hafta sonunu artık öğrendik. Bakalım artık biraz sorulara cevap verebiliriz bence. Diyor ki Ece'nin hafta sonu. Merhaba arkadaşlar, beni tanıyorsunuz. Adım Ece. Evet, az önce öğrendik. Ben sekiz yaşındayım. Biz Çorum'da yaşıyoruz. Ne diyor? Merhaba arkadaşlar, beni tanıyorsunuz. Evet, az önce tanıştık Ece ile. Adım Ece. Ben sekiz yaşındayım. Biz Çorum'da yaşıyoruz diyor. Sonra bize soruyor. Ece kaç yaşında? Hemen bak bakalım. Adım Ece, ben sekiz yaşındayım diyor değil mi? O halde Ece kaç yaşında? Ece sekiz yaşında. Ece sekiz yaşında. Peki Ece nerede yaşıyor? Hemen bak ne diyordu? Adım Ece, ben sekiz yaşındayım. Biz Çorum'da yaşıyoruz. Soru ne soruyor? Diyor ki Ece nerede yaşıyor? Ece Çorum'da yaşıyor değil mi? Biz Çorum'da yaşıyoruz diyor.
Sonra devam ediyor. Benim bir kedim var. Kedimin adı Boncuk. Onunla hep oyun oynuyoruz. Ne diyor? Benim bir kedim var. Kedimin adı Boncuk. Onunla hep oyun oynuyoruz diyor. Kediyi görüyorsun. Adı neydi? Boncuk. Çok güzel. Zaten soruda bize bunu soruyor. Ece'nin kedisinin adı ne? Ece'nin kedisinin adı ne? Ece'nin kedisinin adı Boncuk değil mi? Ece'nin kedisinin adı Boncuk. Evet, biliyoruz. Diyor ki ben hafta sonunu çok seviyorum. Çünkü kedimle çok güzel vakit geçiriyorum. Ne diyor Ece? Ben hafta sonunu çok seviyorum. Çünkü kedimle çok güzel vakit geçiriyorum. O zaman söyle bakalım, Ece neyi çok seviyor? Ne diyor? Ben hafta sonunu çok seviyorum diyor. Sonra soruyor, Ece neyi çok seviyor? Evet, Ece hafta sonunu çok seviyor. Peki Ece hafta sonunu niçin çok seviyor? Ne diyor? Çünkü kedimle çok güzel vakit geçiriyorum diyor, değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Çünkü kedisi ile çok güzel vakit geçiriyor. Çünkü kedisi ile çok güzel vakit geçiriyor. Diyor ki biz hafta sonları erken kalkıyoruz. Kahvaltıyı birlikte hazırlıyoruz. Saat sekizde kahvaltı yapıyoruz. Ece hafta sonu ne zaman kahvaltı yapıyor? Hemen bakalım. Hafta sonları erken kalkıyoruz. Kahvaltıyı birlikte hazırlıyoruz. Saat sekizde kahvaltı yapıyoruz dedi. Ece hafta sonu ne zaman kahvaltı yapıyor? Ece hafta sonu saat sekizde kahvaltı yapıyor. Sonra devam ediyor. Kahvaltıdan sonra kitap okuyoruz. Parka gidiyoruz ve yürüyüş yapıyoruz. Peki siz neler yapıyorsunuz? Diyor ki kahvaltıdan sonra kitap okuyoruz. Parka gidiyoruz ve yürüyüş yapıyoruz. Peki Ece şimdi size soruyor. Siz neler yapıyorsunuz? Hafta sonu bunu defterinize yazın, tamam mı?
Sonra bize soru soruyor. Ece kahvaltıdan sonra ne yapıyor? Bir kere daha okuyorum. Kahvaltıdan sonra kitap okuyoruz, parka gidiyoruz ve yürüyüş yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra kitap okuyoruz, parka gidiyoruz ve yürüyüş yapıyoruz diyor. Sonra soruyor. Ece kahvaltıdan sonra ne yapıyor? Ece kahvaltıdan sonra kitap okuyor, parka gidiyor ve yürüyüş yapıyor. Ece kahvaltıdan sonra kitap okuyor, parka gidiyor ve yürüyüş yapıyor. Doğru. Şimdi oku ve işaretle diyor. Doğru mu? Yanlış mı? Hemen bakalım. Ece'nin bir köpeği var. Ece'nin köpeği mi var? Bir düşün. Yanlış değil mi? Hayır, Ece'nin bir kedisi var. Ece'nin kedisi var, köpeği yok. Peki Ece hafta sonları kitap okuyor diyor. Ece hafta sonları kitap okuyor. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Ece hafta sonları kitap okuyor değil mi ailesiyle birlikte? Çok güzel. Diyor ki Ece hafta sonları geç kalkıyor. Ece hafta sonları geç kalkıyor. Doğru mu? Yanlış mı? Hemen bak bakalım. Yanlış. Ece hafta sonları erken kalkıyor değil mi? Ece hafta sonları erken kalkıyor. Peki Ece hafta sonu erken kalkıyor. Doğru mu? Yanlış mı? Az önce söyledik. Evet, doğru. Ece hafta sonları erken kalkıyor. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Bol bol kitap okuyoruz. Sonra yine burada buluşuyoruz. Şimdilik hoşça kalın.